Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle birlikte FNAF 2'nin ikisi. Yani ikinci bölümün ikinci gecesinde beraberiz. Evet. Durdurak bilmeden FNAF'ı geçiyorum. Bir seri halinde çatır çatır tokatlıyorum gördüğünüz gibi. Şüphesiz ki ben Fatik FNAF'ın prosu. <laughs> Başta çok korkuyordum ama artık korkmuyorum. Ve FNAF 2'nin birinci gecesinde o kadar korkunç morkunç demelerine rağmen sadece 2-3 kere ziyaret edildim. Tek sorun kapı olmaması ve elektrik sorunu yok dediler ama ışığın pili bitiyormuş. Yani ben ne anladım bu işten yani, anladın mı? FNAF 2'nin ve FNAF serisinin devamının gelmesini istiyorsanız benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda canlı yayın bildirimleri için de abone olmayı unutma. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Ben de geçiyorum. Yani FNAF 2'ye giriyorum şimdi. Ya da FNAF 2 bize giriyor. Bilmiyorum. Görüşürüz. Foxy maskesi takıyorum. Hayır, siz yanlış biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz siz. Bilmiyor. Hayır, bilmeden konuşmayın oğlum. Ya bilmiyorsunuz ya. Şu maske oğlum Foxy işte. Burada kamera taktiği yok mu?
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
Ya Foxy hangi kamerada ya? Ona böyle bir selektör yapmak istiyorum yani, anladın mı?
By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room and repair them.
Yani burada yok bak Foxy. Burada da yok.
They even started retrofitting them with those older ones shouldn't be able to walk around, but if they...
Lan elektrik yok zaten, bunları şey yapabilirim, hep açık tutabilirim.
That one was always a bit twitchy.
Hey listen. Sus be. Sus be. Telefon adam, bırak artık peşimi ya.
I'm not sure if the head will... For some reason, during the night, if you see one standing at the far end of the hall, two more things.
Telefon adam sal beni lütfen, sal beni ya telefon adam. Bir şey soracağım peki.
Don't forget, I don't like that so that can go anywhere.
Peki mesela burada gördüm diyelim Foxy'yi. Ne yapacağım? Maske mi tutacağım? Yo, maske mi tutacağım? Maske mi takacağım?
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Işık mı? Işığa basılı mı tutacağım? O yüzden ışığı hiçbir zaman, ışığın enerjisini bitirmemeliyim.
I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Oğlum gülme sesi geldi bak. Çocuklar gülüyor bana. Ya bu ışıklara niye basmak zorundayım ben? Açık kalmıyor mu bunlar ya? Aptallık bu ya. Oraya bir tane bant sıkıştır kanka. Güvenlik görevlisisin sen yani. Bütün gün orada oturuyoruz yani biz de, anladın mı? Random basıyorum her şeye. Oğlum flash'ın bak bir tane şeyi bitti bak. Bir tane pili gitti bak. Saat daha kaç? 2. Oha, saat çabuk 2 oldu lan. Güzel. Allah belanı versin. Köyüne dön. Köyüne dön. Hadi oğlum pilim bitecek hadi. Lan gitti. Ha gitti, tamam güzel. Av! Aa! Lan müzik box'u sarmam lazım ama çocuk geldi buradan.
Ne olacak şimdi bana? Çocuk adam. Foxy gelmiş. Gördün mü bak. Bu ne? O hayalet. Bana ne, gitmiyorum ki peşinden. Aşağı indim. Biz çok çirkin. Bu ne? Kan var. Kaç. Burada kötü bir şeyler olmuş. Biz nereye gittik? Dur şuraya gidelim. O hayaletin gittiği yere gidelim. Aa bak. Bu Gaster'a benziyor bu. Undertale bırak peşimi. Bırak peşimi Gaster adam. Bu ne ya? Ben hani FNAF hediye paketi. Tamam. Peki. Tamam peki. Yani ben de biraz tırstım bir şey çıkacak diye. Oh be. Havalandırmadan da biri geldi. Nereden çıktı bu ya? Ya orada yoktu ki. Yani orada yoktu. Nereden çıktı o? Ferdi vardı sadece. Ya ben anlamadım ki yani, anlamadım. Git. Oğlum hani bir şey yapmıyordu ya. Foxy'yi mi çağırıyor?
Oyun çok komplike. Bazen tam ortadan gelince ventten de geliyor biri. Orada işler karışıyor, anladın mı yani? Burada nereye bakıyorduk biz ya? Cam kaça bakıyorduk ya? Bir yerde bir şey dolduruyorduk.
See, I told you your first night wouldn't be a problem.
Ha 11 he müzik box.
You're a natural.
O alan unutmuşum.
By now I'm so whatever.
11 tamam tamam. Bak şimdi gerilmek yok, gerilmek yok.
I love those old characters.
Yapacağımız tek şey sürekli müzik boksu doldurmak ve burada ışıklara bakmak yani.
Did you ever be a pirate? Oh, wait, Oh, yeah, Foxy.
Hem de ışıklarımızın burada enerjisi yok.
Hey, listen.
Sadece el fenerimizin enerjisi var.
That one was always a bit twitchy.
Bence 10 numara kolay.
Not sure that Freddy head trick will work on Bonnie.
Selektör atacağız böyle. Kardeşim sağa geç, sağa geç, boşluk yapma, sağa geç diyeceğiz orada.
If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him.
Müzik boksu dolduracağız. Şuraya bakacağız, bir de buraya bakacağız. Tamam. Zaten ventten gelince ses de yapıyorlar bu eşekler.
Those older models would always get disoriented with bright light.
10 numara geçtim bu arada.
Called the sister thing.
Oha ses gel. Ya o ne sesiydi şimdi?
Come to think of it, you might want to try that on any room. Play for a second.
Telefon guy sus artık ya. Bırak peşimi telefon adam ya.
I do wish my carried over to the new room.
Sal beni.
One more thing.
Wink.
Don't forget the music box.
Maçımız başladı.
I'll be honest, I never liked that tough.
Telefon adam sal beni.
It's always they think the Freddy mask will fool it.
Hello mu? Bir hello sesi geldi.
So just don't forget. Anyway, I'm sure it won't be a problem.
Aha, aha gülüş sesi geliyor.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Ve good night mı? Ya hayır ya. Hayır hayır kabul etmiyorum. Dur ya dur ya, daha hemen daha gelemezsin. Selektör atacağız daha kanki dur. Dur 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 dur. Kaldık baş başa. Balon adam. Vent var, vent var. He o sol değil mi orası? Evet evet orası sol. Hey Chica. Hey Chica boy. Chica boy gelecek mi üstümüze daha? Maske takmam gerekecek bunlara ve müzik boksu yapmam lazım. Daha kim gelecek ya, her yerden ses geliyor. Ya ama ışığımı kapattın. Işığım çalışmıyor ki. Heh, çalıştı. Bye bro. I'm out. Buna da maske takıyoruz mu? Buna maske takılıp takılmadığını bilmiyorum. Onun kaç kişisiniz ya? Aha, aha ışığım bozuldu. Aa Freddy geldi. Balon çocuk geldi. Ya oğlum ben ne anlamadım. Kanki. Ha, balon çocuk gitti. Freddy git oğlum ya. Müzik boksu doldurmam lazım. Ya bunlara ışık tutunca gitmiyor mu? Ya sen niye geldin kanki? Oğlum bu abone oldu bize.
Tamam. Ha bak bunu yine atlattık. Okey. Okey. Hadi hadi çık buradan. Bence iyi gidiyorum şu an. Bence şu an çok iyi gidiyorum. Hadi oğlum. Oha, oha, ilk gecede geçersem var ya proyum bu arada. Ben bir proyum. Bu oyunun prosuyum hadi. Freddy git oğlum. Git oğlum. Bulaşma bana. Bulaşma bana. Bulaşma bana. Bak bulaşma. Bulaşma. Müzik boksu dolduruyorum. Freddy'ye bakıyorum. Baloncu çocuğa bakıyorum. Buradaki eşeğe bakıyorum. Saat 5 olacak da. Ama ışığımın pili bitiyor. Ya kimse gelmiyor şu an, çok tedirginim. Saat 5 olmadı. Ananı, ışığım gitti. Işık, ışık. Işık gitti, ışık. Ya Freddy gitmiyor ki. Köpek orada nöbet tutuyor. Aha. Işık bozuldu. Saat 5 oldu. Işık bozuldu. Bak yine ışık bozuldu. Ya ışık çok bozuluyor. Kabul etmiyorum. Işık hep bozuluyor ya. Saat 5. Saat 5. E tamam, daha kimse gelip gitmiyor ya. Daha kimse gelip gitmiyor. Süper. Tam beyler geçtik. Geçtik geçtik, güzel. Sıçmadım hiçbir şekilde. Müzik boksu unutmazsam. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolaydı bu arada. Yani yapacak bir şey yok. Müzik boksu dolduruyorsun, ışıklara basıyorsun, selektör yapıyorsun, oyun bitiyor. Bu kadarmış. Çok da komplike değilmiş aslında ama 3. gecenin aşırı zor olduğunu söylediler. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Böyle içeriklerin devamının farklı oyunlarında gelmesini istiyorsan abone olmayı unutma. Şuraya da farklı FNAF videolarının olduğu bir liste bırakıyorum. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere. Bay bay.